Bir de toplumsal olarak böyle bir şeye alışıldı yani. Şimdi bizim eşlerimizi kaybettik. Eşimizi kaybettik, acıyı hala yaşıyoruz, hala üzüyoruz. Toplumsal olarak bir de buna alıştırdılar. İşte eşin öldü, emeklin, hemen işte emeklin var, para verdiler. Şimdi Bartın'daki kırk bir vatandaşımız öldü, mesela şehitimiz oldu. İşte toplumsal hemen para yüzüne bakıyor. Ben artık bunlardan yoruldum, bıktım yani.
Hemen
Hani bir kelime, bir buçuk trilyon para verecekler.
Tiksindirici bir kelime.
Hani öyle alıştırdı ki bu devlet, bu toplumu. İnanıyor musun? Yani onun acısını bile bakmıyorlar.
satın alıyor.
Parayla kapatmanın derdinde.
Parasal kısmına bakıyorlar. Hem sat, acıyı satın alıyorlar.
Acıyı satın alıyor.
Bu bizi bir öyle yaralıyor ki, öyle bir
Bu başka bir şey değil.
İnsan, insanoğlunun bir organı iki trilyon diyelim başkanım.
üzülüyoruz ki. Ha.
Bir buçuk trilyon vereceklermiş. İşte aileli bu şekilde susturma. Soma'ya bunu yaptılar. Ve Soma iki adım adaletini aramaya koşturan sayısal sayılıdır yani adaletini şey.
İnsan üzülüyor yani.
Soma'da ödüllendirdi.
Ben şunu dedim hep. Dediler ki işte üç yüz bir için ev yapıldı, anahtar teslim edilecek. üç yüz bir için şunlar yapıldı, anahtar teslim edilecek. Götürdüler mi? Ailelerden götürdüler. Şunu dedim, beni de yazdırın, ben de gideceğim.
Seçmeli.
Cumhurbaşkanımızı karşılamaya.
Seçmeli.
Dedi beni götürmediler. Seni götürmezler. Neden? O zaman tamam dedim, beni götürmüyorsunuz. Sizden bir şey isteyeceğim dedim. Ama bunu söyleyin dedim. Çünkü yakınınızda, yakınına varacaksınız. Sen bize zamanında babamın oğlu da olsa adalete teslim edeceğim. Senin babanın oğlundan vazgeçtik. Adaleti serbest bırak. Bunu söyleyin dedim. Ama biz hep fişlendik başkanım. Biz soramadık adalet nerede diye.
Başka?
Cumhurbaşkanı çıkar çıkmaz işte şu kadar para yardımı. Ya sen ne diyorsun? İnsanlar daha belki çıkmayan bile vardı o zaman. Yani şu kadar para verilecek. Yani ben sizin acınızı satın alıyorum, susun. Ne düşünüyorsun bu konuda diyor.
Tiksindirici bir kelime.
Ne düşünüyorum ki dedim. Biz yıllarca adalet adalet mücadele yaptık.
Mücadelemizi verdik başkanım.
Da bir daha üç yüz birler yaşanmasın diye uğraştık.
Diye yaptık, uğraştık.
Ama dedim onlar hepsini dışarıya saldı. Dedim önünü açtı.